Yayınıma hoş geldiniz. Libya'da sular durulmuyor. Bildiğiniz üzere bir anda Trablus'ta Rada güçleri dört yüz kırk dördüncü Tugay'a saldırmıştı. Şimdi ise Türkiye'yi tehdit eden bir grup açıklama yaptı. Vız gelir. Bunlar bir nevi sirk soytarıları. Görün şu anda neler olacağını. Özellikle bu açıklamayı dinleyelim. Libya'da Türkiye destekli hükümetin sözcüsünden bir açıklama gelecek ve daha sonra yorumlarım gelecek. Bakın nasıl konuşmuş bu civcivler, bir dinleyelim.
بعد مناشدتنا الحكومة لعدة مرات دون أي تجاوب، بل استمروا في عمالاتهم بمنحهم ميناء الخمس البحري لدولة تركيا، وذلك من أجل جعله قاعدة خاصة للسفن الحربية التركية. عليه ندعو نحن شباب المقاومة الخمس عن انطلاق معركة الهاني اثنين، وعليه ندعو كل من لديه القدرة على حمل السلاح التوجه فورا نحو الميناء البحري، وسنكون في انتظاركم، حيث لا يمكن للرجال أن يعيش.
Gördüğünüz gibi ellerine bir bildiri sıkıştırmış. Kim sıkıştırmış? Fransa sıkıştırmış. Kim sıkıştırmış? Sisi sıkıştırmış. Kim sıkıştırmış perde gerisinden? Ne kadar şu anda ilişkileri yumuşatsak da, görüşsek de B A E ve Suud. Türkiye'nin orada olması iç işlerine gelmiyor. Çünkü Libya Afrika'nın kapısı. Hums Limanı'nın Türkiye devrini duyan birçok tabii ki fanatik, özellikle yönlendirilen birkaç kişi eylem düzenlemişler. Gelin Hums Limanı'nın sakinleri, o bölgenin sakinleri nasıl eylem yapmışlar?
لا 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 الميناء لا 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 ليبيا يا حرة
Kalabalık yok. Evet, öyle bir kalabalık göremiyoruz.
محتل يطلع برا. ليبيا يا حرة محتل يطلع برا. ليبيا يا حرة لا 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 الميناء لا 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 لا.
Birkaç kişi yönlendirilmiş. Yönlendirilen bir, bir kuvvetin burada birkaç kişinin yaptığı itirazlar. Bunları domine eden, bunları sokağa döken Fransız ajanlar, bunları sokağa döken Hafter yanlıları. Şimdi başka bir görüntü gelecek ekranlarınıza.
Sayı çok az. Yani burada bir tepki varmış gibi görmeyin. Sayı çok az. Hafter yanlıları halkı provoke etmek istiyor ama halktan bir destek gözükmüyor. Ses var, evet. Görüntü var, ses var, görüntü yok.
من ميناء الخمس.
Şimdi Türkiye destekli hükümet sözcüsü Humus Limanı'nda, evet Humus Limanı'nda açıklamalarda bulundu. Üssün Türkiye'ye kiralanmayacağını bildirdi. Niye? Çünkü bir anda Rada harekete geçti. Bir anda Trablus'ta çatışmalar meydana geldi. Ve özellikle bu bölgede baktığınızda halkı galeyana getirmeye çalışıyorlar. Yani ülkeyi Türkiye'ye peşkeş çekiyorsun modunda bir propaganda yürütüyor Hafter. Oysa ki Hafter'in kendisi ülkeyi peşkeş çekecekti. Türkiye ise orada hem limanları hem ticaret alanlarını hem Libya'nın zenginliklerinin Libya'da paylaşılmasını sağlayacak bir konsepte. Evet, gördüğünüz gibi Libya'da desteklediğimiz hükümetin sözcüsü apar topar açıklama yapıyor.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اليوم هنا من ميناء الخمس نتحدث إليكم ونؤكد بأن كل ما يشاع حول تنازل الدولة الليبية أو تخصيص أو مناقشة حتى النقاش استخدام ميناء الخمس لقواعد عسكرية أجنبية، فهذا الأمر عار عن الصحة وهو أيضا غير صحيح. وكما نؤكد للسادة الإعلاميين والمواطنين بضرورة تحري ومصداقية المعلومات من
Şimdi nankör olarak bakmayın. Bu bir siyaset. Şu anda bir direnç gördü hükümet ve ortalığı sakinleştirmek için böyle bir açıklama yapıyor.
المصادر الرسمية والصحيحة والابتعاد عن المصادر المشبوهة والغير دقيقة، فهي تؤدي إلى بلبلة الرأي العام وكذلك إلى زعزعة الاستقرار والسلام في المنطقة. وكما نؤكد للسادة والشباب والمجموعات التي تتحرك من واعز الوطنية بأن هذا الكلام وما تم تناوله في وسائل الإعلام هو عار عن الصحة وغير صحيح، وأن أي تعرض للمرافق العامة قد يؤدي أصحابها إلى المساءلة القانونية. ونلتزم ونتمنى بأن يلتزموا الدقة والمصداقية في تحري المعلومة، وكذلك أن يضبطوا أنفسهم. وهنا مع السادة رئيس أركان البحرية وكذلك السيد رئيس مصلحة المواني، نؤكد لكم بأن توجه الحكومة وبتعليمات السيد رئيس الوزراء بأنها تؤكد وتعزز على دور ميناء الخمس التجاري، وأن هناك خطة لتطوير هذا الميناء.
Trablus'ta çatışmalar oldu. Çatışmalarda ateşkes yapıldı. Baktık ki oyun büyük. Yani karşıdaki düşman, özellikle Homs limanını bize geçmemesi için elinden geleni yapıyor. İşin evet şu tarafı önemli. Özellikle böyle güçlü bir limanı bize kiralamaları ve böyle bir duruma geçilmesi bizim için bir sürpriz olmaz. Orada biz emek verdik, bir e, gücümüz var ve alanda hakimiyetimiz var. Ama karşımızdakiler de tabii ki eli soğan doğramıyor. Onlar da plan ve projelerini uyguluyorlar. Sahadaki aktörlerini devreye sokuyorlar ve ortalığı ne yapıyorlar? İyiden iyiye kaos yaparak istediklerini gerçekleştirmek istiyorlar. Bütün bunlar olurken bizler neler yapacağız? Tabii ki Türkiye'nin hamlelerini izleyin derim. Düşünün ya, Trablus'u karıştırdılar. Yani daha Ulusal Birlik Hükümeti'nde özellikle ateşkes ilan edildi ama hala fay hatlarının ne kadar kırılgan olduğu gerçek. Yani işimizin o kadar kolay olmadığı gerçek. Her an tetikte, her an hazırlıklı ve tabii ki güçlü ve dayanıklı olmalıyız. Başka türlü bu işte başarılı olamayız, sonuçlar alamayız. Bakalım neler olacak. Özellikle Türkiye'nin hamlelerine dikkat edin. Şu anda ortalık bir sükun ediliyor, ortalık bir sakin yapılıyor. Özellikle böyle bir düşünce çok önemli. Evet, e, Trablus'tan gelen haberlerde özellikle şu anda biz bir ne oluyor? Ortalığı bir sakinleştiriyoruz. Türkiye planlarını ve sahadaki durumlara karşılık hamlelerini yapacak. Yayının başında gösterdiğim çapulcu sürüsünün Türkiye'yi oradan çıkarma gücü diye bir şey yok. Sadece psikolojik harp videolarından bir tanesi. Ama şunu bilsinler ki Türkiye'nin hamlesini beklesinler. Türkiye bu hamlesi için çok bedel ödedi ve bu bedellerini de tabii ki bir anda heba ettirmeyecek. Evet, bir dahaki yayında görüşeceğiz. Yepyeni konu ve gündemlerle özellikle bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.